Uçak bakım teknisyenlerimize önce bilgisayar tabanlı eğitim sistemiyle bir sınıf ortamında akademik eğitim vermekteyiz. Daha sonra uçak parçalarının nasıl sökülüp takılacağını öğrenmeleri açısından interaktif olarak yine sınıf ortamında eğitim alabilecekleri bir ortam sunuyoruz. Aslında arıza giderme eğitim simülatörü bu eğitimin son parçasını teşkil etmekte. Bu aşamaya kadar uçak bakım teknisyenlerimiz uçakta sökümün, bakımın, kalibrasyon işlemleri nasıl yapılacağına yönelik akademik derslerini ve pratik derslerini almış bulunmaktalar. Bu aşamadan itibaren artık gerçek hayatta olduğu gibi kendilerine bir arıza işarı, arıza tanımı belirtilmekte. Bu saatten itibaren uçak bakım teknisyeninin bu arızaları gidermesi beklenmektedir. Uçak bakım teknisyenimiz aynen gerçek ortamda olduğu gibi arkada görmekte olduğunuz kokpitimize oturmakta. Kokpit içerisinde bazı testler gerçekleştirmekte. Ekranlarda görmüş olduğu sonuçlar ve almış olduğu işarlara göre arızanın kökeni hakkında bazı tahminlemelerde bulunmaktadır. Daha sonra F-16 teknik emirlerini gözden geçirerek arızanın kökeni hakkında ilk tespitini yerine getirmektedir. Çoğu zaman gerçek uçak üzerinde ilave ölçümlerin alınması ve bu amaçla bazı parçaların sökülmesi gerekmektedir. Biz uçak bakım teknisyeni öğrencilerimize büyük ekranlarda, dokunmatik ekranlarda 3 boyutlu modellenmiş uçak üzerinden istedikleri noktada gerçek uçakta yapıldığı gibi istenilen cihazların sökülmesini, takılmasını ve o noktalardan sanal ortamda ölçüm alabilmesini yardımcı oluyoruz. Öğrencilerimiz uçaktan söktükleri parçalardan sonra gerekli ölçümlerini almakta. Bu ölçümlerin sonucunda eğer bir kablajda sorun varsa kablaj tamiratını gerçekleştirmekte veya cihazlarda bir sorun varsa cihazları depodan aldıkları cihazların yenisiyle değiştirmektedirler. Bu işlem bittikten sonra da tekrar kokpite dönmekte. Kokpit içerisinde gerçek uçakta olduğu gibi iç testleri koşturmakta ve arızanın giderinden emin olmaktadırlar.
Peki projenin geldiği aşama nedir? Teslimatı ne zaman yapacaksınız? Ne zaman kullanılabilir hale gelecek bu ürünler?
Evet, simülatörümüzün geliştirilmesi aslında son aşamada. Bu sene sonu itibariyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bu simülatörü teslim etmeyi planlıyoruz.
Bu her zaman platformun üreticisinin Türkiye olmadığı durumda karşılaştığımız bir durum simülatör üretiminde. Ama biz bu simülatörde uçak üreticisinden bağımsız olarak bu geliştirmeyi gerçekleştirebiliyoruz. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda F-16 uçaklarının arızasına yönelik çok büyük bir bilgi birikimi bulunmakta. HAVELSAN mühendisleri ve Hava Kuvvetleri'nin uçak bakım teknisyen öğretmenleriyle beraber herhangi bir uçak üreticisine veya dış kaynağa ihtiyaç duymadan bu simülatörü tamamen yerli ve milli kaynaklarla gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Tabii biz sadece bu simülatörü Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim etmeyi değil, diğer dünyadaki birçok F-16 uçak kullanıcısına da satmayı planlıyoruz. Bu konuda da çalışmalarımız devam etmekte. Bugüne kadar simülatörler hep pilotlar için geliştirilmişti ama artık bakım konseptinin de ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla biz F-16 kapsamında arıza giderme eğitim simülatörünü gerçekleştirdiğimizde dünya piyasasındaki diğer bakım eğiticilerini de gözden geçirdik ve gördük ki aslında bu derinlikte, bu detayda hazırlanmış olan bir arıza giderme eğitim simülatörü bulunmamakta. Dolayısıyla biz şu an uçağın üreticisiyle temasa geçmiş durumdayız ve uçağın satıldığı ülkelere onlar kanalıyla da bu arıza giderme eğitim simülatörünün teslim edilebileceğini değerlendiriyoruz.